Aşkım, ben anneme Anneler Günü hediyesi olarak pijama takımı almaya karar verdim.
Çok mantıklı. Seneye mi vereceksin bunu?
Yo, ne alakası ne?
Aşkım, şu dakikadan sonra nasıl yetiştireceksin? Mağazaya nasıl gideceksin?
Mağazaya gitmeden alacağım.
İlginç. Yapamazsın bunu. Bir bildiğin vardı. Ne biliyorsun söyle bakalım.
Wewalk uygulamasını açacağım. Danış hizmetine bağlanacağım.
Göster bakalım.
Giyim ve moda kategorisini seçeceğim şimdi buradan.
Merhabalar, danış ekibinden Ece ben. Nasıl yardımcı olabilirim?
Merhabalar, ben anneme bir Anneler Günü hediyesi almak istiyorum. Pijama takımı alacağım.
Kol olarak kısa kollu, uzun kollu bir tercihiniz var mıydı?
Uzun kol olsun. Ama renk olarak mesela siyah olabilir. Böyle biraz daha sade olması lazım. Çok böyle nasıl denir? Aşırı renkli giymeyi sevmiyor. Daha düz renkler. Heh.
Aşkım hadi çabuk ol. Karar ver. Dakikalar bitiyor.
Bu kategori içerisinde bir dakika sınırımız yok. 50 dakika kapsamında dakika sınırı olmadan ücretsiz bir şekilde hizmet verebiliyoruz.
Tamam, süper o zaman.
Uzun kollu bir model ve aslında gömlek yaka pijama takımı olarak geçiyor. Yakası V şeklinde iniyor fakat gömlek bir yaka şeklinde. Direkt düz bir yaka şeklinde inmiyor. Yakanın başlangıcından ortasına doğru yuvarlak bir oval şeklinde geliyor. Ortasında çok kısa bir içe göçmeyle aşağıya doğru V yaka şeklini alacak şekilde normal bir inişi bulunuyor. Aynı zamanda düğmeli şekilde.
Linki bana iletebilirseniz süper olur. Ben de o şekilde hediyemi almış olurum.
Güzel bir yöntemmiş ya. Helal olsun.
İşte bu şekilde yorulmadan online alışverişin keyfini çıkarabiliyoruz arkadaşlar.
Neyse, gidince annene hediyeni verirsin.
İnşallah, hadi bakalım.
Anneler Günü kutlu olsun.
Zahmet etmişsin canım kızım. En güzel hediye sensin.
Senin için az bile. Tüm annelerin de Anneler Günü'nü kutluyoruz.